Play Gaming Türkiye kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Hasan. Bugün sizlerle beraber uzun zaman sonra tekrar Garena Free Fire oynamaya başladık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere.
Oh man, I should have finished those.
Bu karakterin sesi ne böyle ya? Her neyse arkadaşlar, kanalımız gitgide büyüyor. Kanalımıza abone olarak, videolarımızı like atarak bize destek olabilirsiniz. Çok uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir yalnız kurt atalım diyorum. Ondan sonra bir ekip çalışmasına gireriz. Kalan süreye de Battle Royale oynarız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Marifetlerimizi gösterelim. Evet. Keskin nişancıda iyi oynuyorum arkadaşlar ben. Bu arada 90 FPS alıyoruz arkadaşlar oyunda. Bilginiz olsun. Evet. Eleman orada da biz oraya attık. Evet, vurduk arkadaşlar. Dik gelseydi arkadaşlar güzel olurdu da. Olmadı. Hadi. Evet. Biz aldık. Çıkamıyorum lan. <laughs> Rezil oldum adama. Evet arkadaşlar. Yorumları şu sıra okuyorum ama fazla yorum görmüyorum arkadaşlar. Sık sık yorum atmayı unutmayın. Videoları da bir az beğeni geliyor. İzlenme sayısı genelde çok oluyor arkadaşlar. Ona göre dikkat edersek iyi olur. Yazıt'la biraz kötüyüm arkadaşlar da. Sağ olsun adam zaten tek attı. Niye bu dürbün açmadı bu? Bir şey göremiyorum arkadaşlar, vallahi gözüm kör oldu.
Yavaş abi yavaş. Biraz paslanmışız ya. Uzun zamandır oyunu bıraktık tabi. Biraz uzatalım. Kafa gitti. Ölmedi lan, nasıl ölmedi o? Evet, kaçamadım. Hay arkadaş öldük ya. Neyse. Sağlık olsun ya. Ne yapalım. Evet arkadaşlar. Bir eç atalım. Ödüllerimizi alalım da. Bir ekip çalışması atalım. Bu arada yeni mağazada bayağı bir güncellenmiş. Yeni eşyalar gelmiş. Şu. Bu benim favorim vardı. O nereye gitti ya? Benim favori bir adamım vardı da. Bulamıyorum arkadaşlar.
The bitter cold
Ha, bir de bu karakter gelmiş arkadaşlar oyuna.
gave me the power to seize inner visions.
Nero diye bir karakter gelmiş. Çok değişik bir şey ya, böyle bizim yanımıza şu yanındaki robotu atıyor. Canımız gidiyor yani. Öldürmezsek sıkıntı. Onun haricinde fazla bir şey de yok arkadaşlar. Burası her zaman aynı. Farklı olsa zaten şey yapacağım. Eşya alacağım. Zaten 4 tane küpüm var gördüğünüz üzere. Buraya gelirsek burada da pek farklı bir şey yok. Aynı yani. Değişen bir şey yok. Şans otomatına baktığımızda da bir tane muhafız duvar var. Evet, şu kıyafet kostüm falan güzelmiş de. Bunlar bende var mıymış?
Bunlar bende varmış. Evet. Yeni kıyafetler. Yeni ifade. De oyun başladı.
Fascinating.
Böyleyse çok sıkıntı olacak.
Shall we give them a sweet dream? Or a nightmare?
Evet, umarım oyunda takılma falan hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Ha işte arkadaşlar şunu diyorum, bunu saklıyorlar. Adam dibime gelmiş. Biraz kötü oynuyoruz arkadaşlar. Kontrollerimiz düşük. Oğlum beni öldürüyor. Bunlar kim canlandırıyor lan? Bak hele bak bak bak.
First blood.
Bak bak bak.
Double kill.
Bizi öldürüyoruz, canlandırıyorlar ya.
Triple kill.
Neyse. Gönderemedik ya bu ekranda. Arkadaşlar oyunu hep unutmuşuz ya. Hı. Takım şu durumda iyi gibi görünüyor. İnşallah da biz alırız arkadaşlar. Her yere mine dizmiş. Arkadaşlar bunları arkadan almak lazım. Sabret aslanım, arkadan geliyorum.
First blood.
Evet, gardiyan atamadık.
Double kill.
Bu da sıkıntı oldu. Kim kalmış? Kişi.
Double kill.
Arkadaşımız da düştü. Alırdık da arkadaşlar. Biraz kötü oynadım. Yanımdaki eleman ne yapmaya çalışıyor?
Ya bizim uşak niye hiç dalmıyor arkadaşlar? Bir tek ben mi dalıyorum burada? Bizim uşak uyuyor herhalde.
First blood.
Oraya attınız da. Neyse. Eyvah.
Bana ekipman lazım.
Az basalım arkadaşlar.
Double kill. Double kill.
Helal olsun eleman iyi abim attı lan. Seni attı ya. Sıkıntı ya. O fena kafa attı lan.
Teşekkürler.
Büyük problem.
First blood.
Eyvah iki kişiler.
Double kill.
Bu eleman da benden alıp vermediği ne acaba? Videodayım mı diyor gösteriyor. Ne yapıyor? Anladık, en zengin sensin aslanım. En zengin sensin. Bakın hele biriniz oradan dalın, bir kişi de buradan dalsın. Zaten ortada boşta dolanıyorlar diyeceğim bir gardiyan da atamıyorum ya. Ya eli salmayalım diyorum.
First blood.
Oraya get some pizza and regroup.
Bugün arkadaşlar herhalde her maçta yenileceğiz. <laughs>
Bana ekipman lazım.
Yenilmek bir şey değil de. Takım iyi oynamıyor ya. Gördünüz mü? Hemen can sıcağını indiriyorlar.
Teşekkür ederim.
Elemanı hemen kaldırmışlar.
First blood.
Arkadaşlar bizi kötü diyorlar da.
Yardım! Düşman görüldü. Double kill.
Atladı ne olacaksa olsun da. Vallahi arkadaşlar oynayamadık ya. Bizimkiler aldı. Bunları bir deşerim, bombayı salla oraya.
First blood.
Ya bir de pompayla oynayalım o zaman.
Double kill.
Evet. Yalnız olduktan sonra pek yenemezsek ayıp olur arkadaşlar. Onun için evet, kaydımız 20 dakika olmuş. Videoları zaten ara ara keserim arkadaşlar ben. Evet, bir de Battle Royale atalım diyorduk sizlerle. Son kez. Takım daveti atsak mı ki? Şimdi abuk subuk konuşurlar, neyse arkadaşlar hiç gerek yok. Abuk subuk konuşurlar. Benim canımı sıkarlar. Sıkıntı.
I'm starving.
Sıkıntı ya.
But also a good dream too, kinda. You know, the world.
Oyun başlasın. Takımlar inişe geçti. Bakalım nereye inecekler.
Arkadaşlar ben genellikle OPA yerleşkesine atlıyorum. Ama bugün bir nereye atlasak? Bugün bir fabrikaya atlarız değil mi arkadaşlar? Oraya bir atlayalım. Fabrikaya bir gidelim. Evet, direkt elime gelen ilk silah vektör oldu. Biri var. Hemen işini bitiriyoruz.
Lan.
Double kill.
Öleceğiz arkadaşlar, başlar başlamaz. Bu olmayacak. Gerçi öldükten sonra yeniden canlanırız da. Ha, rezil oluruz, çok kötü oluruz. Sıkıntı. Evet burada. Ya bunu aldım da almayacağım arkadaşlar. En sonlarda alacağım. Evet arkadaşlar, genellikle sessiz kalmaya çalışıyorum. Yani konuşulacak bir şey yok. Şimdi gidelim. Burada %1 ihtimal illa bir adam olur. Olmazsa olmaz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yani 4-5 yıllık bir oyuncuyum. Burada adam olmazsa ben de bir şey bilmiyorum. Oyunun sonunda kendi profil sayfamı göstereceğim sizlerle. Oradan ekleyip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ara ara böyle oyunlara gireriz. VR kasarız, eş kasarız. Canlı yayın olur. Siz eklerseniz yani sizlerle beraber oynarım. Video da çekeriz. Yani kanalıma konuk olursunuz arkadaşlar. Kısacası öyle diyeyim size. Bir ses geldi de. Nereden geldi acaba? Neyse gidelim şöyle karşıya doğru. Evet, saldırı altındayız. Kim vuruyor? Evet, gördüm. Büyük ihtimal bota benziyor.
Buraya gelsin bakayım o bot. Aşağı atlayayım arkadaşlar, bunun işini bitireyim.
Triple kill.
Evet. Birden sıkınca da arkadaşlar korkuttu, ne oluyor lan dedim. Kulağımda kulaklık var, kulaklıkla oynuyorum. Siz de sesimi kulaklıkla duyuyorsunuz. Onun için sesler bana çok geliyor. Evet, burada çatışma olmuş her zamanki gibi. Bu PK biliyorsunuz arkadaşlar. En çok oyuncunun indiği bölge, öyle diyeyim. Zaten görüyorsunuz.
Zafer alevlerin içinde bekliyor. Kupayı kim kaldıracak?
Bizi tuttu arkadaşlar da.
Quadra kill.
Harareti hissediyor musun? Bu arena çıldırdı.
Evet, konum aşağı çıktı, bir bizi dikiz diyor. O dikiz diyen de gördüm. Bir yere kadar o da.
Dominating.
Öyle her atın kuşu yenmez koçum mu diyen bir laf mı var? Alan geldi, çarptı gidiyor vallahi arkadaşlar. Mavi alan gitmiş.
Bu kapışma ortalığı kasıp kavuruyor. Nihai şampiyonun tacına kavuşmasına az kaldı.
Sen ne diyorsun abi? Ne bileyim, kapışmadan bahsediyor. İşte arkadaşlar biz yavaştan aşağı inelim de sonradan indik mi sıkıntı çıkıyor. Oraya ineceğim, orada pusacağım. Benim genel yöntemim öyledir. Sizin de böyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Önceden inip pusmak. Zaten adamlar sizin ayağınıza geliyor buraya. Bir süre burada pusacağım arkadaşlar. Zaten kaç kişi kalmış? Adamla biz kalmışız arkadaşlar. Ben de aynı fark ediyorum. Öyleyse şöyle bir adamı bir arayalım abimizi. Sesi geliyor zaten arkadaşlar. Fazla uzakta değil.
Evet, orada. Evin içine girdi. Mayın koymuş. Mayın koymuş. Her yere mayın döşemiş. Lan arkadaşlar. Uyanağa bakın, görüyor musunuz değil mi uyanık? Biraz uzaklaşacağım arkadaşlar bundan. Devam gel. Ben de sana bu iki bombayı yağdırayım abi. Hay şansına. Kaçacak yerin kalmadı arkadaşlar.
Unstoppable.
Evet arkadaşlar, sizinle beraber birinci olduk. Bunu da yaptık. Evet arkadaşlar, video bir saate yakın olacak. 37 dakika olmuş fakat ben videonun bazı kısımlarını keserim. Çünkü canınız sıkılmasın diye. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Bir sonraki video görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, hoşça kalın.